Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar daha yeni, yani daha yeni demeyeyim, yani 30 dakika falan oldu. Arkadaşlar, dükkanıma Jacky'nin basmalığı geldi. <clears throat> Yani bu videonun konusunu açıklıyorum şimdi. Arkadaşlar, yani bu videonun konusu Jacky'yi maxladım olacak. Arkadaşlar, Jacky'yi maxlıyoruz. Bildiğiniz gibi önceki bölümde Penny'yi maxlamıştık. Penny'de 550 yaptım maxladıktan sonra. Sonra sezon düştü. Ben tekrar yaptım. Arkadaşlar, Jacky'yi bugün maxlayacağız abi. Jacky'miz max olacak yani. Arkadaşlar, yani öyle Jacky'yi maxlayacağız şimdi. <clears throat> Yani ne bileyim, yani maxlayacağız. Başka ne diyebilirim bilmiyorum. Jacky'yi şimdi maxlıyoruz. Ve maxlıyorum. <laughs> Maxlıyorum. Kaçıncı olacak bakalım bir. Şöyle. Evet. 1, 2, 3, 4, 5. Max karakterimiz Jacky olacak. Jacky'yi şimdi maxlıyorum ha. Jacky'yi maxladıktan sonra bakın, benim Jacky'm normalde 650 kupaya kadar getirdim. Bunu tekrar getirebilir miyim sizce? Yorumlara bekliyorum. Şimdi Jacky'yi maxlıyorum. Maxlıyorum. Maxlıyorum ve maxladım abi. Jacky'miz artık max. 9 seviye ve yıldız gücü açıldı. Şöyle özelliklerine bakalım. 7000 sağlık. 1680 hasar. Menzil kısa. Doldurmazı. Delikli sürpriz yani süperi de. Evet. Böyle de gördüğünüz gibi arkadaşlar. Jacky'nin zaten aksesuarı da var bende. Jacky'miz de artık max, 5. max karakterimiz. Onun ardından Brock geliyor. Bir dakika. <laughs> Ya ben hapşıramadım. Neyse. Bir dakika. Ben bir hapşırıp geliyorum. <laughs> Hapşıramadım. Evet arkadaşlar, onun arkasından da Brock geliyor. Brock'tan sonra da Nita var. Arkadaşlar, yani bakın göstereceğim şimdi. Normalde bayağı bir şeyim 7 seviye benim şeyde. Bu da 7 seviye. Yani maxladık. Altınımız da bayağı bir bitti.
Yani onun dışında diyeceğim bir şey yok. Video bu kadarlık olsun. Jacky'yi maxladık. Jacky'yi maxladık yani. Bu arada kulübümüz var. 4000 14.000 kupa üstü olanlar gelsin diyebilirim. 1500 1 milyon 500 bin kupası var. Yani öyle. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Bu arada bu videoya bakın arkadaşlar, bu videoya 15 like geçerse, bu video, çok ciddi söylüyorum. Bu video 15 like geçerse, bu video 15 like geçsin. Jacky anında 600 yapıyorum. Zaten yaptım ama yine yapacağım işte, bayağı bir düştü. Geçsin, 15 like geçerse yapıyorum ulan 600 kupa. Evet. 600 kupa yapacağım. Jacky'yi huzurlarınızda. Arkadaşlar şimdilik bu video bu kadar olsun. Diğer maxlama şeyimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.